Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Cenab-ı Hakk'a sonsuz, nihayetsiz şükürler olsun. Nasılsınız, iyi misiniz? İyiyiz. Allah iyiliğinizi daim eylesin. Amin. Ömrünüzü bereketli eylesin. Amin. Bir eğitim öğretim yılının daha sonuna yaklaşmış durumdayız, değil mi? Zaman su misali akıp gidiyor. Her zaman söylediğimiz, hocalarınızın size hatırlattığı bir şey var. Vaktinizi çok iyi değerlendirin. Göz açıp kapayıncaya kadar bir bakmışsınız ki, aha bak bir yıl geride kaldı. Şimdi yakın zamanda birkaç gün, birkaç hafta içerisinde komisyonlar gelecek müftülüğümüzden. Sizleri değerlendirecek. Kiminiz hafıza seçilecek, kiminiz bir yıllık temel eğitimini alıp akademik hayatına başka alanlarda devam edecek, başka okullarda devam edecek veya başka kurslara gidecek. Ben şimdi size bir soru soracağım. Şu oryantasyon sürecine başladığınız günden bugüne size sözlü veya fiili herhangi bir şiddet uygulandı mı? Hayır. Yani bir dediğiniz iki edildi mi? Hayır. Yemeniz, içmeniz, gezmeniz, eğlenmeniz, bütün bu ikramlar en üst seviyede sizlere sunuldu mu? Evet. Sizlerden ne istendi? Derslerinizi güzelce ne yapın? Hocalarınızın sizlere vermiş olduğu görevleri, sorumlulukları yerine getirin. Başka bir şey istendi mi sizden? Hayır. İçinizde mesela tuvaletleri temizleyen, bulaşık yıkayan, dışarıları silen, süpüren falan oldu mu hiç? Hayır. He? Hayır. Olmadı değil mi? Tek bir işiniz var. Ne o iş? Ders çalışmak. Kur'an'ınızı güzel okuyacaksınız, güzel ezberleyeceksiniz, namazınızı güzelce kılacaksınız. Hocanızın verdiği görevleri yerine getireceksiniz. Bunu yapanlar hafızlık bölümüne seçilecek ve hafızlığa devam edecek. Yapamayanlar eğitim, öğretim hayatına başka alanlarda, başka kurslarda devam edecek. Biz hepinizi çok seviyoruz. Her biriniz bizim için kıymetlisiniz. Bizim için değerlisiniz. Ama buranın da bir neyi var? Bir disiplini var, değil mi? Bir sorumluluk var. Kursun bir işleyişi var. Bak yüzlerce çocuksunuz burada. Herkes üzerine düşeni yapmak, yerine getirmek durumunda, zorunda. Biz her anlamda hocalarınızla beraber, diğer burada e, görev yapan yardımcı görevli büyükleriniz, ablalarınız, abi, aşçı amcalarınız, abilerinizle beraber her birimiz canla başla sizi yetiştirmek için uğraştık, uğraşmaya devam ediyoruz. Sizlerden Ekstra hiçbir şey istemedik. Kişisel hiçbir şey istemedik. Sizi yarınlara hazırlama noktasında hocalarınız çok büyük bir özveriyle arıyor. İşte hocam işte falancının dersi nasıl? Cumartesi pazar dahi hocalarınız sizi düşünüyor. Ama buna rağmen siz kendinizi düşünmediyseniz veya velileriniz bu işin ciddiyetine varmadıysa hafızlığa seçilemeyeceksiniz. Seçilemeyenler olacak içinizden. Daha önce olduğu gibi bu kursun içerisinde hiçbir şekilde hatır, gönül, torpil işi yok. Burada görevini, sorumluluğunu yerine getiren kim olursa olsun, bilinçli, şuurlu davranan kim olursa olsun başımızın, gözümüzün üzerinde yeri var. Ama bu görevleri, bu sorumlulukları yerine getirmeyen, ihmal eden, sorumsuz davranan kim olursa olsun, benim kendi öz evladım dahi olsa, öz yeğenlerim dahi olsa, akrabalarım dahi olsa, geçmiş dönemde bunlar oldu. Hiç gözünün yaşına baktık mı? Bakmadık değil mi? Kimdi o? Enes Hoca'nın sınıfında. Heh, değil mi? Bak yani benim kendi öz yeğenimdi ama şu anda yok aranızda. Niye? Çünkü kursun disiplinine uymadı, müfredatını yerine getirmedi. O yüzden onu gönderdik başka bir yere. Yani ne demek istiyorum? Sizlere sunulan bunca izzeti, bunca ikramın kıymetini bilmeniz lazım. Bir dönemin, bir eğitim öğretim yılının sonuna geldik. Ee, önümüzdeki süreçte az önce ifade ettiğim aşamalar gerçekleşecek. Hepinizin hakkında hayırlısı olsun. Hani bir söz var ya, herkes ektiğini biçer. Şu bir yıl içinde kim ne yaptıysa onun karşılığını bu bir yılın sonunda alacaktır. İnşallah hakkınızda hayırlısı olur. Normalde birkaç hafta sonra bu konuşmayı yapacaktık ama malum kutsal bir yolculuğa gidiyoruz. Hacca gideceğiz. Hac farizasını yerine getirmek üzere arzın merkezine, Beytullah'a gideceğiz. Sizlere çokça dua edeceğiz. Hocalarımıza dua edeceğiz. Buradaki diğer görevli arkadaşlarımıza, ablalarımıza, kardeşlerimize dua edeceğiz. Siz de bize dua edin, tamam mı? Olur mu? Allah hepinize e, hıfzını tamamlamayı nasip eylesin. Şimdi biz hac için o kutsal yolculuğa çıkıyoruz. E, bu geçtiğimiz yazın hafız olup, tescilini yapıp, belgesini alıp, icazet merasimi olan kırk bir hafızımız ve hocalarınızla biz Umre'ye gitmiştik. Biliyorsunuz değil mi? Şimdi Allah nasip ederse önümüzdeki yıl içinizden bu saymış olduğum aşamaları tamamlayanlarla yine Umre'ye gideceğiz. Allah o günü görmeyi, göstermeyi bize nasip eylesin.
Ben bazen böyle eski videolara, fotoğraflara bakıyorum. Sizlere, sizden öncekilere küçücük küçücük buralara gelmişsiniz. Şimdi koca koca adamlar oluyorsunuz. Allah ömrünüzü daim eylesin. Kur'an ve sünnet çizgisinden cümlemizi ayırmasın diyorum. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Ee, dua ediyorum sizlere. Sizlere orada dualar edeceğim. Siz de bize burada dualarda eksik etmeyin. Ee, bizim yokluğumuzu hissettirmeyin. Tamam mı? Kursu size emanet ediyorum. Anlaştık mı? Anlaştık. Kurs size emanet. Tamam mı? Ona göre hocalarınızı üzmeyeceksiniz. Hocalarınızın sözünden çıkmayacaksınız. Anne babalarınızın sözünden çıkmayacaksınız. Güzelce derslerinizi yapıp namazlarınızı kılıp diğer görevleri, sorumlulukları yerine getirip aslanlar gibi döndüğümüzde, Allah ömür verirse, Allah o günü gösterirse döndüğümüzde burada beraber hurma ve zemzem yiyeceğiz. Tamam mı? Anlaştık. İyi, hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun. Tam bayramınız da mübarek olsun. Para mı? İyi, hadi harçlıkları da dağıtalım.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. النبي أهل الهوى. اللهم صل عليه. النبي مدحو دواء.
Hepinizin bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. Allah nice nice bayramlar nasip etsin. Kurban Bayramı biliyorsunuz İbrahimi bir sadakat, İsmaili bir teslimiyetle kurban ibadetini yerine getirmek önemli bu bayramda. İnşallah o duyguyla, o düşünceyle hepimiz, aileleriniz, ümmeti Muhammed bu duyguyla kurban ibadetini yerine getirmeyi nasip eder Yüce Mevla inşallah cümlesine, cümlemize. Allah'a emanet olun. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
اللهم صل وسلم.